Evet arkadaşlar, ben Sumoş Sapoş. Oyun oynayacağız hırsız polis.
Bugün hırsız polis oynuyoruz.
Biz polisiz.
Biz polis ve hırsızları belirledik.
Benim adım Gülseren.
Ben Süleyman'la birlikte hırsızım.
Bunları. Bu Süleyman Esen, bu Serhan Esen, bu Gülseren Esen. Ben de Sumoş Sapoş.
Sus ya.
Oğlum bu Esen ne alaka?
Harbiden lan.
Ah!
Evet arkadaşlar, biz hırsızız, onlar polis.
Evet gelin arkadaşlar.
Bir kendimizi tanıtsaydık ya.
Tamam benim Süleyman Esen'im.
Serhan İBİŞOĞULLRI kanal sahibi.
Evet arkadaşlar şimdi kendimize ha?
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim ne var?
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Lütfen bu videoya abone olup like atın. Eğer olursanız bu Süleyman'la çok pis dövüşler yapacağım.
Yoksa eğer videoyu beğenirseniz ben de Gülseren'le çok güzel videolar çekeceğim. Bu şahısın kanalını çalışacağım. <laughs> Yalnız TikTok hesabımıza bakmayı unutmayın. Oradan da çekeriz biz.
Benim Gülso. Şöyle
Benim de Nis <laughs> toka nokta boka nokta Melis nokta 28.
Arkadaşlar
nokta yok ki.
Var.
şuradaki apartmana cin kaçmış. Az önce ses geldi. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Sakın beni ciddiye almayın.
<laughs>
Ya bir tane tuğla sesi geldi de onu diyorum ben.
Yani
Şimdi polisler olarak kamera bizde duracak.
Duman
O yüzden bunlar da kaçacak.
Oo. Başka istediğiniz efendim?
Evet. Polis olarak bizde duracak. Duracak.
Duracak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Salak.
Neden polis olduk ki? Diğer tarafımı gelsene böyle daha diğer taraf. Yanlış.
Korkma.
Sayıyoruz, tamam mı?
Sayıyoruz.
1, 10.
10. Ya da 5, 5, 5.
10.
Hayır.
10. 10, oha. 10, 10.
10.
15.
10 hadi bitir oğlum.
Tamam. Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyoruz.
Neredesiniz?
Birisini yakaladığımızda diğerini kurtarmak var.
Yok.
Var.
Yok.
Oğlum biz hırsız olduğumuzda olacak. Onlar hırsız olmadığımızda olacak.
İyi, tamam. Olsun.
Var. Yok anne. Bir tane dakika. Bizim ayrı olmamız lazım ki kaçalım.
Birinizde kamera olsun. Ha, bana ver. Sen de durmasın.
Arkadaşlar ben bu tarafa gidiyorum.
Ben de bu tarafa. Çünkü bunlar aynı yere saklanmış olabilir. Ben bunların galiba nereye saklandığını bir tık da olsa biliyorum.
Arkadaşlar şimdi bu şahısları buluyoruz. Al.
Ben ne tarafa bakayım, bu tarafa bakayım. Bekle. Kesin bu tarafta. Kedilerin sesi geliyor. Ses olmamız lazım. C E. Arkadaşlar buldum. Sümeyye koş. Ha? Tamam. Sümeyye koş. Kamerayı çok zor. Koşarken tutmak. Sen de koş o tarafa. Şu an tek derdim sen. Serhancığım. YouTube kanalını kapatıyorum. Şaka şaka. Oğlum bunlar çok hızlı koşuyor. Ama telefona koşmak aşırı zor. O yüzden şu şekilde tutacağım. Çaktırma. Ve bu görev ve ben buradayım lan.
Arkadaşlar şimdi Serhan ikimiz polisiz.
Arkadaşlar ciğer kalmadı.
Ona kadar sayın. Süleyman, sen telefon tutma çünkü telefon düşer.
Yok şöyle.
Süleyman ben tutuyorum.
Baksana benim elimde güç konuştu. Eline bak böyle.
Süleyman gel. Ciğer kalmadı hadi.
Hadi.
1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar. Lan Süleyman koş. Evet arkadaşlar bende ciğer kalmadı. Arkadaşlar kaçırdık. Arkadaşlar Süleyman'la onları. Oyun durmuyor. Ya duruyor arkadaşlar bizim soluk maması.